2-3 günde topladık fındığımızı. Şu anda da 2-3 gündür kurutuyoruz. Bugün hatta 5. gün. Topluyoruz şu anda ve artık sonuna geldik fındık sezonunun. Seneye inşallah yine tekrardan devam edeceğiz. Ya bahçemiz kaya dibinde. Orada da evimiz yok. Evimiz sahil kısmında. Hani burada güneş vurduğu için buraya seriyoruz. Hani balkondan izliyorum. Gece burada kalıyorum arabada.
Tabii fındıkla alakalı bu dönemde fındık toplandıktan sonra genelde Giresun sahillerinde de fındık kurutma mevsimi başlar. Fındık kurutma ile alakalı da sahillerimiz şu anda da görüldüğü gibi tabii yoğun bir fındık üreticisinin fındık kurutma ile alakalı böyle çalışmasına maruz kaldı. Havalar da bu anlamda Ağustos ayı itibariyle iyi gidiyor. Çünkü bizim genelde fındık kurutma mevsimlerinde havamız genelde kapalı olur ama bu sene şükürler olsun güzel bir hava, güneşli günler yaşıyoruz. Bu günler içerisinde tabii fındık kurutmak daha hızlı, daha kısa sürede yapıldığı için üreticimiz de bundan memnun.